Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlatılan milli mücadele kapsamında Doğu Harekatı'yla Kazım Karabekir komutasında Ardahan 23 Şubat 1921'de düşman işgalinden kurtarılmıştır. İşgal boyunca Ardahan'da bağımsızlık mücadelesi verirken hayatını kaybeden aziz şehitlerimize rahmet diliyorum. Onları minnet ve şükranla anıyorum. Kurtuluşunun 100. yılında Ardahan'ı, burada bulunan Ardahan milletvekillerimizi ve tüm Ardahanlı vatandaşlarımızı en içten duygularımla selamlıyorum. Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden bahsetmek istiyorum size. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından işletilen havalimanlarında 2020 yılı içerisinde düzenlenen ve vadesi 31 Ocak 2021'e ötelenen kira bedeli faturalarına ait tutarların iptal edileceği belirtildi. 2021-2022 dönemine ait kira bedellerinin de 2 yıl boyunca %50 indirimli uygulanmasına karar verildi. Böylece iktidar Kalyon, Cengiz, Limak ve MAPA ortaklığındaki İGA tarafından işletilen İstanbul Havalimanı'nın 1 milyar 45 milyon euroluk 2020 yılı kirasını da iptal etti. Bakın 1 milyar 45 milyon euro. Esnafın vergisi faiziyle öteleniyor. Esnafın vergisi. Çiftçiye haciz geliyor, traktörünü kaçırıyor çiftçi. İnsanlar geçimden derdindeyken intihar ediyor. Devletin kasası hala bu beşli çeteye çalışmaya devam ediyor. EYT'liye ayrılacak diyoruz, ona bütçe yok diyorsunuz. Öğrencilerin KYK borçlarını silin diyoruz. Bu para sizin Kalyon İnşaat'a verdiğiniz 9,5 milyar liralık vergi istisnasının yarısı. Onu gözünüz görmüyor. Gözünüz Kalyon İnşaatı ve diğer ortaklarını görüyor. Yandaş müteahhitleri kollamaktan hiç kimseye sıra gelmiyor. Kafayı sizler beşli çeteyle bozmuşsunuz. Milleti gördüğünüz yok. Vatandaşın halini de görmüyorsunuz. Sırça köşklerden görülmüyor sanıyorum. Gerçekten yazık ama. Artık biraz da perişan haldeki bu milleti düşünün. Bizi de bir kere olsa bari şaşırtın. Ama nafile bildiğiniz yolda yürümeye devam ediyorsunuz. Yavaş yavaş da gidiyorsunuz. Evet, Kızılay'da liyakatsiz atamalar devam ediyor. Kızılay orada bulunan yöneticilerin aile şirketine döndü. O yüzden ben yazıyorum sosyal medyada da. Sakın ha, kandan başka hiçbir şey vermeyin. Kanınızı bağışlayın ama sakın oraya herhangi bir bağışta bulunmayın. AK Parti'nin eski belediye meclis üyesi olan Kızılay Genel Başkan Yardımcısı Murat 56'nın kardeşi Hurşit 56, Kızılay Gayrimenkul Bakım Şirketi'ne genel müdür olarak atanmış. Bunu basından öğrendik.
Bu Kızılay'da dönen dolapların ilki değil. Sonuncusu da olmayacak, onu biliyoruz. Kızılay geçmişten bugüne Türk insan başı dara düştüğünde, herhangi bir felaketle karşılaştığında ilk gözünü diktiği yer. Eski ismiyle Hilal-i Ahmer. Savaş zamanında bile Hilal-i Ahmer Cemiyeti'nin, o cemiyette çalışan hemşirelerin savaşta yaralanan askerlerin başında çekilmiş fotoğrafları hala gözümüzün önünden gitmiyor. Hala o fotoğraflar arşivlerde. Daha önce de söyledim. Bugüne kadar sizin döneminize kadar Kızılay'ın bu fonksiyonu hep devam etti. Ama her kurum olduğu gibi Kızılay'ı da bu dönemde tarumar ettiniz, parti kurumu haline getirdiniz. Getirmeye de devam ediyorsunuz. Son olarak Van ilimizden söz etmek istiyorum. Van'ın Özalp ilçesinde yer alan Halk Pazarı'nda 3 Kasım 2020 tarihinde çıkan yangında 95 dükkan yanmış, Halk Pazarı adeta kül olmuştur. Yangının ardından esnafa verilen sözler tutulmamış, 95 iş yeri sahipleri yanı sıra çalışan işçilerle birlikte yüzlerce aile daha mağduriyet yaşamaya devam ediyorlar. Geçtiğimiz günlerde buradaki esnafımız için SMS ile yardım kampanyası başlatılsa da Özalp Halk Pazarı esnafın talebi hasar tespit çalışması yapılması, yangının afet kapsamında değerlendirilmesi ve zararların karşılanarak iş yerlerinin tekrar yapılmasıdır. 11 yıl önce Van'a çevre yolu yapılacağı müjdesi verilmişti. Ancak projenin açıklandığı gün Van'da kardeşlerimizin yaşadığı bu mutluluk yerini üzüntü ve mağduriyete bıraktı. Çünkü yol hala tamamlanamadı. Van'da nüfus ve trafik arttıkça çevre yolunun hala tamamlanamaması ciddi mağduriyetlere neden olmaya başladı. Bu yol ile ilgili olarak önemli bir konuyu da vurgu yapmak istiyorum. Çevre yolunun geçtiği araziler birçok insanın geçim kaynağı. Bu arazilerde vatandaşlar tarım yaparak evlerine ekmek götürüyorlar. Arazi sahibi için tek geçim kaynağı olan böylesine önemli bir yerin bedel ödenmeksizin %40'ın üzerinde kesintiler yapılarak elden alınması kabul edilebilir bir durum değildir. Kamulaştırma yapılmadan kesinti yapılması ve kalan arazinin de başka yerlerde dağıtımının yapılması telafisi imkansız zararlara sebep olacaktır. Uzunca yıllardır devam eden komşuluk ve akrabalık ilişkileri sürerken bir başka kişinin araziyle komşu edilmesi husumetlerin doğmasına sebep olacaktır. Vanlı vatandaşlarımızın sıkıntılarının çözümü noktasında hükümeti duyarlı olmaya davet ediyoruz. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.